Doblo 1.3 Multijet 2007 model. Araç şu an 399 binde. Bunlar da kronik 399 binden sonra 400'de saymayı bitiriyormuş. Bakalım ki canlı teyitleyeceğiz. Bakalım ki neler yaşıyoruz. Ve evet. Gördüğünüz gibi 399'dan sonra 400'e saymadı. Saymayı bıraktı şu anda. Şu anda araba atıyorum 400 bin oldu. 400 bin 100 metre, 400 bin 200 metre arka planda sayıyor. Ama gösteremiyor. Sayaç işleyemiyor. Ben bunun şehir efsanesi olduğunu düşünüyordum ama meğerse gerçekmiş. Araştırdım. Beyinciden normal kilometreye gidip kilometre düşürür gibi kilometre sıfırlanacakmış. Ama tabi bu işlem yasal mı değil mi, nasıl olacak bunu bilmiyorum. Yani şu an ben herhangi bir tuşa basmadım. Kilometre saymayı durdurdu. Bakın. Bu yakıt 07. Bu normal trip kilometresi. Bu yakıt tüketimi. Bu da yakıt tüketimi. Bu da total kilometre. Bakın altında total yazıyor. Totale bakın, totalde şey yok. Sayaç yok.